Selamun Aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon TV'den hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. 25 Şubat Salı itibariyle ikinci sohbetimizi gerçekleştireceğiz. Değerli kardeşlerimiz, ilk sohbetimizde hatırlanacağı üzere Yalı ve TFF tezgahının nasıl Türk futbolunu bitirdiğini, rezil ettiğini anlatmıştık ve de Fenerbahçe Galatasaray rekabetinin artık tamamen yok olduğunu, resmen ayağa düşürüldüğünü anlattım arkadaşlar. Bizim bildiğimiz Fenerbahçe, Galatasaray, Galatasaray, Fenerbahçe maçları böyle geçmezdi. Böyle antin kuntin işlerle oynanmazdı arkadaşlar. Rekabet olurdu. Hakikaten heyecan olurdu, coşku olurdu, güzellik olurdu. Tamam, zaman zaman sıkıntılı anlarda olmaz değildi ama artık son dönemlerde bunlar tamamen ortadan kaldırıldı. Artık Fenerbahçe Galatasaray rekabeti diye bir şey kalmadı arkadaşlar. Kalmadı. Galatasaray artık kendisiyle yarışır duruma geldi. Fenerbahçe'yi özellikle son dönemdeki yöneticiler tamamen yarışın dışına çıkardılar arkadaşlar. Sadece ağlama, sızlama, yalan, dolan, iftira, masa başı oyunlar, antin kuntin işler. Bunlarla arkadaşlar ayakta tutmaya çalışıyorlar. Son dönemlerde Fenerbahçe, ki Fenerbahçe camiasına kimse tabii ki bir şey söyleyemez. Büyük bir camia ama o camiayı yönetenler, o camianın yönettikleri, yönetenler ve yönettikleri bazı kişileri, bazı taraftar gruplarını öylesine yanlış yere doğru götürdüler ki olmaz arkadaşlar. Böyle bir şey olmaz. Ben bugüne kadar böyle bir şey görmedim Fenerbahçe camiasında. Muhabirliğimizin, gençlik yıllarımızın, muhabirlik yıllarımızın belki de en güzel anıları vardır Fenerbahçe'de çalıştığımız dönemlerde. Giderdik arkadaşlar. Eskiden böyle değildi tabii. Eskiden işte Fenerbahçe antrenmanını takip eder. Sonra Beşiktaş'a geçer. Sonra Galatasaray'ı. Çünkü farklı saatlerde çalışırdı. Örneğin Galatasaray sabah çalışırdı. Fenerbahçe öğleden sonra çalışırdı. O arada Beşiktaş'ın antrenmanı olurdu falan. Eskiden böyleydik. Her takımın antrenmanlarına gider ve eşit mesafede bunları takip ederdik. Öyle ki arkadaşlar şu anda ne bileyim Beşiktaş'ta bildiğiniz ya da Galatasaraylı bildiğiniz bazı arkadaşlar o zaman ne bileyim Galatasaraylıydı, Beşiktaşlı oldular, Beşiktaşlılar Fenerli oldular, Fenerli bazı arkadaşlar Galatasaraylı oldular. Yani git gel git gel böyle çok enteresan durumlar vardı. Biz Galatasaraylı başladık. Fener'e de Beşiktaş'a da gittik ama Galatasaraylı olarak devam ettik. Allah rahmet eylesin. Hem Fenerbahçe'de hem Beşiktaş'ta değerli dostlar, abiler edindik. Birbirimize karşı inanılmaz saygılarımız, sevgilerimiz vardı. Benden daha yaşlı ileride olanlara biz saygı duyar, severdik. Onlar bizlerden sevgilerini esirgemezlerdi. Bunlardan işte bir iki tanesine örnek verebilirim. Fenerbahçe Kulübü'nden Allah rahmet eylesin. Efsane başkanlardan Faruk Ilgaz müthişti. Gençlik böyle muhabirlik yıllarımın ilk aylarına denk düşer yaptığım röportajlar. Sonra yine Fenerbahçe'den çok değerli Yüksel Günay abimiz vardı, Allah rahmet eylesin. Bunlar değerli insanlardı. Gerçekten değerliydi. Beşiktaş'a geçince söylemeye gerek yok. Efsane isimlerden biriydi rahmetli Süleyman Seba ve iyi bir dostluğumuz vardı, yakınlığımız vardı, saygımız vardı. Evine gittiğimiz vakit bize kalkıp kendi eliyle kahve yapacak kadar da centilmen bir kişiydi. İşte o zaman onun başkanı olduğu kulübe saygı duymamak, sevmemek ya da diğerine ya da diğerlerine. Arkadaşlar mümkün mü böyle bir şey yani? Mümkün mü? Ama biz o günlerden bugünlere geldik. Galatasaray Fenerbahçe rekabetini ortadan kaldırdılar, ayağa düşürdüler, sıradan hale getirdiler. Başka bir şey daha var. Adamlar bugünkü yönetimiyle zaten Türk futbolu, bugün Türk futbolunu yönettiklerini zanneden kişilerin sayesinde zaten Türk futbolu diye bir şey kalmadı. Rezillik aldı başını gidiyor. Ne saygı kaldı, ne sevgi kaldı, ne inanç kaldı. Hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Yerle bir oldu. Tamamen işte bir tarafa yaslanmışlar ki federasyon başkanı tarafsızdır. En taraflılar bile bugüne kadar arkadaşlar, en taraflı bile olanlar yine de tarafsızlıklarını öyle ya da böyle koruyorlardı. Koruyorlardı arkadaşlar. Ben bunları biliyorum ama bugün artık böyle bir rezillik yaşanıyor ve bu rezilliğin bir daha tekrarı da olmaz. Bir daha bu kadar kötü taraflı bir federasyon gelmez. Şu anda benim inancıma göre, benim beklentime göre derhal bu federasyonun görevden el çektirilmesi, yerine kayyum atanması gerekiyor. Ama bilmiyoruz tabii bu olur mu olmaz mı? Şu anda rezillik almış başını gidiyor. Bugün Fenerbahçe'yi yönetenlere bakıldığı zaman malum kişi Fenerbahçe'ye başkan olduğu zaman daha ilk gün arkadaşlar hatırlayın dönemin Galatasaray teknik direktörüne sicili bozuk dedi, o dedi, bu dedi, saldırdı, zorlu tezgahları, onlar bunlar, işte bu hani eskiden amatörce yapılan organize Kulüpler daha sonra bu organize kötülük çetesi amatör çalışmaktan daha organize, daha düzgün, daha profesyonel çalışmaya geçti. Örgütlendiler, örgütlendiler. İşi bugünkü noktaya kadar getirdiler. Geçtiğimiz yıllarda kulübün işte başkanı olan kişi Tuzla Spor Kulübü'nün ifadesiyle Fırıldak Ali diyorlardı. Yani hep başkan ön plandaydı ama buna da bir önlem aldılar, tedbir aldılar. Sonuçta büyük bir aileden geldiği için aile yeter sen fazla konuşma, sür ileri birisini dediler. İşte bir medyatik bir isim olarak malum işte lahmacun partilerinin elemanını sürdüler ve o kişi artık o kadar saçmalıyor, işi o kadar ucuz hale getirdi ki ya diye, gerçi bunların başkanı da hatırlarsanız Galatasaray'a artık saldırıda sınır tanımıyordu, hakarette sınır tanımıyordu. Her türlü hakareti en üst perdeden yapıyordu. Ya geçen sene tesadüfen <laughs> Arap İsmail sayesinde işte bir galibiyet aldılar Ali Sami Yen'den. Neler yaptılar, ne rezillikler yaptılar. Sonra gittiler haysiyetsizlere, şerefsizlere her türlü hakaret, şampiyonun gerçek şampiyonu gösterdik dediler. İşte biz şuyuz, büyüz dediler. Galatasaray ülke sorunudur vardır, işte beka sorunudur, carttır, curttur. Yani akla hayale gelmeyecek her türlü ama kendilerinin yaptığı her türlü rezilliği getirip Galatasaray'a yamadılar. Sonra işte bu lahmacun partileri çıktı meydana. O kişi de elinde işte medya gücüyle, orayla, burayla arkadaşlar ona çakıyor, buna çakıyor. Yalanın, dolanın bini bin para. Bini bin para. Ya kardeşim bu kadar da yalan, bu kadar da sallama, bu kadar da şey olmaz değil mi? Ama yaptıkça yapıyor, konuştukça konuşuyor, battıkça batıyor ve kimse de demiyor ki ulan sen bunları diyorsun, ediyorsun ama bak boş konuşuyorsun kardeşim, seni çıkarlar, rezil ederler. Alsın diyor ya, ben diyor rezil olmam diyor. Abi Türkiye'de her şey oluyorsunuz ama rezil olmuyorsunuz galiba böyle de bir durum var. Şimdi ben size bazı şeyler göstereceğim, bazı bilgiler. Şu anda ekranda işte Galatasaraylı oyuncuların en son maçta 0-0'lık maçta gördüğü sarı kartlar var, dakikaları var. Şimdi adam ne diyordu arkadaşlar? Galatasaray hiçbir maçta işte 5 sarı kart gördü mü, bilmem ne gördü mü, meydan okuyor. Ona meydan, buna meydan. İşte yok Galatasaray Avrupa'da şöyle, bilmem nerede böyle. İsterseniz gelin şimdi söylediklerine bir bakalım. Arkadaşlar bu kısmı bir dinleyelim. Bakalım ne söylüyor arkadaş.
O puan farkı olan takım niye 6 maçtır maç kazanamıyor Avrupa'da? Kimle oynadılar? Manchester United'la, City ile, Real Madrid'le mi oynadılar? Bir düşünün bakalım. Hangi takımlarla oynadılar? Avrupa'nın hangi sıradan takımlarını yenemediler? Bir düşünün bakalım. 6 maçtır 0 galibiyet. 7. yabancı hakem bugün buradaydı. 0 pozisyon, 0 korner, yarım şut.
İşte gerçek bu. Biz arı kovanına çomağı soktuk. Bundan sonra eminim ki bunu gören takımlarımız, Galatasaray'la oynayan takımlarımız şöyle diyorlardır bu statta. Ah ah ah, bizim maçta da keşke yabancı hakem olsaydı. Beşiktaşlılar mesela şu maçı seyrettikleri zaman, kendi oynadıkları maçı hatırladıkları zaman ne düşünüyorlar zannediyorsunuz? Bu hakem olsaydı o gün Beşiktaş burada yenilecek miydi? 8 tane sarı kartı atladı o gün hakem. 8 tane. Bugün 5 tane sarı kart gördü Galatasaray. Bakın bakalım hiç 5 sarı kart görmüş mü? Galatasaray'ın 5 sarı kart gördüğü maç var mı zannediyorsunuz? Ya da kaç faul beklediler de fauller olmadı bugün? Herkes memnun hakemden. Hocamız memnun. Biz memnunuz. Anadolu takımlarından açıklamalar geliyor anladığım kadarıyla. Herkes memnun. Tek bir memnun olmayan takım var. Galatasaray. O puan farkı olan
Ya da İtalyan ya da İngilizce
Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi bu kişi, sadece bunu dinlettim size. Siz zaten ötesini biliyorsunuz. Başka hiç bir şey dinlemeye, ne söylediğini hatırlamaya, hatırlatmaya da gerek yok. Bu arkadaş diyor ki işte Galatasaray diyor Avrupa'da diyor kimi yendi diyor, ne yaptı diyor. He? Bakın diyor son 5 maç diyor. Bir defa şurada bir anlaşalım. Şimdi Avrupa'da oynanan maçlar, alınan galibiyetler, onlar bunlar dönemsel olarak arkadaşlar. Olur ya, bir takım başarılı olur, başarısız olur. Alın işte bakın geçen sene Avrupa şampiyonu olmuş. Avrupa futbolunun tepesinde kasıp kavuran Manchester City elendi gitti. Juventus elendi gitti. Milan elendi gitti. Hadi Manchester City Real Madrid elendi. Ya Juventus PSV'ye elendi. Ne bileyim Milan Feyenoord'a elendi. Daha bunun gibi örnekler çok. Çoğaltmak mümkün. Olur abi, elenirsin. Dönemdir. Tutturamazsın, tutturursun. Kadro zafiyetin olur. Dolayısıyla bunlar geçer. Şimdi Galatasaray, evet Galatasaray biz de eleştiriyoruz. Galatasaray Young Boys'a elenecek bir takım mı? Değil. Ama elendi. Yapacak bir şey yok. Galatasaray öyle ya da böyle 2-0 önde olduğu bir maçta o Riga takımına ya da Malmö takımına puan bırakmamalıydı. Bıraktı, elendi. En sonunda geldi Dinamo Kiev ile burada 3-3 berabere kaldı. Bundan dolayı kimse memnun değil. Bu dediğim gibi bir strateji sıkıntı var. İşte Galatasaray elindeki bazı futbolcuları UEFA'nın saçma sapan kuralı nedeniyle oynatamıyor. Almış Lemina'sını almış, işte Frankowski'sini almış, ne bileyim onu almış, bunu almış, Kutucu'yu almış falan, hiçbirini Avrupa'da oynatamıyor. Yok, statü 3 oyuncu değiştirebilirsin diyor. Okan böyle tercih yapmış. Gol olmuş, olmamış. İşte sarı kart, sarı kart, kırmızı kart görme pozisyonuna baktığın zaman Olabilir. Galatasaray daha çok daha az ama Avrupa'da da sarı kart, işte kırmızı kart muhabbetinde de Fenerbahçe önde zaten üst sıralarda. Artı Fenerbahçe eğrisi doğrusuna denk geldi. Bir üst tura geçti. Galatasaray da elendi. Şimdi benim anlamadığım bunu eleştiri konusu yapmak. Bak sen işte Avrupa'da bilmem ne yapamıyorsun da işte cart oldu da curt oldu da burada şöyle oldu. Bak burada işte yerli hakemle böyle götürdün. Yabancı hakemle böyle oldu. Arkadaşlar ben bu sohbeti fazla uzatmayacağım. Bu kişide hakikaten bir bunaklık sorunu var. Genç yaşta ama bu bunaklık sorunu var. Bir de milleti ya çok ahmak zannediyor, yok çok aptal zannediyor. Olanları kendi çabuk unutuyor. Ya da nasıl olsa dün dündür diyor. Boş ver bugün kimse hatırlamaz diyor. Milleti aptal yerine koyuyor. He? Ondan sonra çıkıyor saçmalıyor böyle. Yok işte şöyle oldu da yok böyle oldu da hangi maçta işte bunlar 5 tane sarı kart gördüler de falan maçta. Ya hepsi yalan. Hepsi dolan. Bunun söylediğinin hiçbirine vay efendim Beşiktaş işte bilmem ne olsa üzülüyormuş Avrupalı hakemler. Bir defa hakemin yönettiği maç hikaye geç. Fenerbahçe'yi adam son derece akıllı, uyanık, ortadan yönetiyor gibi göründü. Bütün tercih haklarını, duran top tercihlerini, onları bunları Fener'den yana yaptı. Ama adamın da kendine göre bir kariyeri var. Çok da öyle balta gibi giremedi. Çünkü bu işin devamı var. İşte o devamını zaten bundan sonraki sohbette anlatacağım. Ama gelin görün ki adam yalanı, dolanı hakemin arkasına gizlenerek yok adalet getirdik, yok şunu yaptık. Ya sen neyi getiriyorsun? Sen kimsin? Diyor ki biz diyor işte diyor Bozkırlı hakemi getirseydik adalet getirdik. Sonra uyanıyor ya işte adalet getirdik derken diyor çuvallıyor oralarda. Ay batmış. Şu anda hakem Okan Buruk ne diyor? Hani yabancı hakem ister getirsinler diyor ya Bay Mu Efendi, orada göstereceğim onu. Okan da diyor ki biz ne isteyeceğiz diyor. Zaten onlar getiriyor. Onların dediği oluyor diyor. Şimdi de müracaat etsinler yabancı hakem gelsin diyor. Onların derdi yabancı hakem değil. Şimdi Fransa'dan, ne bileyim İtalya'dan, İspanya'dan birinci sınıf hakemler gelir mi? Gelemez. Onu istemiyorlar. Vincic onunla ilgili nasıl bir dalga dümen var anlatacağım. Biz şuraya gelelim. Sohbeti de fazla uzatmayalım. 4-5 dakikada toparlayalım arkadaşlar. Şimdi Galatasaray Fenerbahçe karşılaşması 0-0 bitti. Futbol yok, o yok, bu yok. Tamam eyvallah güzel. Ama Galatasaray istediğini aldı mı aldı. Galatasaray oynaması gerektiği gibi oynadı. Galibiyet isteyen, galibiyete ihtiyacı olan takımın teknik direktörü ne yaptı? Korkak oynadı. Kalenin önüne otobüsü çekti. İşte uzun toplar bilmem neler. Birkaç tane daha Galatasaray'dan daha fazla pozisyon buldular. Maçta berabere bitti. Geçin. Hakemi bir tarafa koyalım. Hakeme rağmen kazanamadılar. Çünkü hakem bütün tercih Bunlardan yana kullandı. Kaldı ki psikolojik olarak da Galatasaraylı futbolcuların üzerinde şöyle bir baskı vardı. Ya bu hakemi bunlar getirdiler. Hakem onları tutar. Aman ne olur dikkatli olalım. Eksilmeyelim. Şöyle olmasın, böyle olmasın. Büyük bir baskı ve stres içinde oynadılar maçı. Çünkü korkuyorlardı, çekiniyorlardı. Ama arkadaşlar şimdi Galatasaray hani diyor ya bu adam 5 tane sarı kart gördü. Hangi diyor lig maçında görüldü diyor sarı kart diyor. Bu yok böyle bir şey diyor. Aslında haklı. Galatasaray 5 tane sarı kart görmedi bir lig maçında. Geleceğim. 38. dakikada Osimhen sarı kart gördü. Kaleciye işte yaptığı bir hareketten dolayı. Arkadaşlar 38'den artık hani öyle 40'lı, 50'li, 60'lı, 70'li dakikalar değil. Ta 85. dakikaya kadar artık bir şey yok ortada. Kart mart yok. Çünkü artık 80. dakikadan sonra, hele hele 85'ten sonra arkadaşlar yorgunluk başlıyor, istem dışı hareketler başlıyor. Farkında olmadan işte müdahale ediyorsun veya aman diyorsun şunu faulle durdurayım da şu 3-5 dakika geçsin diyebiliyorsun. Şimdi 85. dakika, yanılmıyorsam 5 dakika mı ne uzamıştı maç. 5 dakikada öyle 10 dakika toplamda oynanan süre. 85. dakikada arkadaşlar sarı kartı gören ikinci futbolcu, yani 38'de Osimhen görüyor. Ondan sonra bir daha sarı kart yok arkadaşlar. Ve eğer 38'de onlar görüyorsa da 48. dakikada da Çağlar görmüş. Erken dakika diye düşünebiliyorsak. Onun dışında arkadaşlar 85. dakikada Barış Alper ikinci sarı kartı görüyor. 88'de Şalay arkadaşlar 80 bakın 85 88'de Şalay ikinci sarı kartı görüyor. Üçüncü sarı kartı görüyor. 90 artı 1'de Yunus kart görüyor. Pardon, Sanchez kart görüyor arkadaşlar. 90 artı 2'de de Yunus kart görüyor. 72. dakikada da onlardan arkadaşlar pardon 90 artı 2'de Yunus'un kart gördüğü dakika içerisinde de onlardan da Fred sarı kart görüyor. Şimdi Galatasaray'ın sarı kartları gördüğü 5 tane sarı kartı tekrar gözden geçiriyoruz. 38'de Osimhen, ondan sonra Galatasaraylı oyuncular 85'ten 90 artı 2. 7 dakikada arkadaşlar maçın sonları, yorgunluk, heyecan. O arada 4 tane sarı kart daha çıkıyor ki Yani hakem biraz da işte son dakikalar idare ediyor. Ne diyor adam? İşte diyor bak diyor Avrupalı hakem geldi diyor. Bunlara yerli o maçlarda şöyle oluyor, sarı kart gösterilmiyor, bu oluyor, şu oluyor falan diye ahkam kesiyor. Gösterin diyor bana diyor, var mı diyor. Hangi maçta diyor gördü diyor Galatasaray diyor şeyi diyor. Sarı kartı diyor. Öyle diyor değil mi arkadaşlar? Şu kısmı bir kere daha dinleyelim arkadaşlar.
Burada yenilecek miydi? 8 tane sarı kartı atladı o gün hakem. 8 tane. Bugün 5 tane sarı kart gördü Galatasaray. Bakın bakalım hiç 5 sarı kart görmüş mü? Galatasaray'ın 5 sarı kart gördüğü maç var mı zannediyorsunuz?
Evet arkadaşlar, Galatasaray'ın 5 sarı kart gördüğü maç var mı zannediyorsunuz diyor değil mi?
Ya da kaç faul beklediler de faul
Galatasaray'ın 5 sarı kart gördüğü maç var mı diye soruyor arkadaş. Haklı. Galatasaray bir maçta 5 sarı kart görmedi arkadaşlar. Galatasaray bir maçta 6 sarı kart gördü. 6 sarı kart gördü bir maçta. Hem de ligin ilk yarısında 6. haftada oynanan maçta gördü arkadaşlar. Şimdi oraya gidiyoruz. Dakikalarıyla beraber göstereceğiz. Hangi maç abi? Fenerbahçe Galatasaray maçı. Fenerbahçe 1, Galatasaray 3. Galatasaray'ın 3 tane sapladığı maçta, maçına diyor ya yabancı hakemle Galatasaray 5 sarı kart gördü. Var mı bir daha diyor öyle diyor. Gösterin bakayım bana diyor. 5 sarı kart gördüğü bir maçı diyor. Atilla Karaoğlan'ın yönettiği Fenerbahçe'yi tarihi hezimetten kurtardığı maça gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Galatasaray'ın 3-1 kazandığı karşılaşma. Galatasaray öyle 85'ten sonra da değil. Sarı kartlar öyle güzel, dengeli bir şekilde gösteriliyor ki Galatasaraylı oyunculara kasıtlı olarak, bilinçli olarak kırmızıya yol açsın, kırmızılar çıksın diye. Tekrar söylüyorum. Fenerbahçe 1, Galatasaray 3 ve Galatasaraylı oyuncuların gördüğü sarı kartlar. Dakika 30 Yunus sarı kart görüyor. Dakika 30 Yunus görüyor. 38. dakikada Sanchez görüyor. İkinci sarı kart. Dakika 44. Dakika 44. Kaan Ayhan görüyor arkadaşlar. 44. dakikada Kaan Ayhan 3. sarı kartı görüyor. Dakika 61.
Dakika 61. Bu defa Abdülkerim dördüncü sarı kartı görüyor değerli kardeşlerimiz. Devam ediyoruz. 4 dakika sonra. 4 dakika sonra 65. dakikada bu defa Barış Alper 5. sarı kartı görüyor. Ve devam ediyoruz. Dakika 72. Bu defa arkadaşlar Jakobs 6. sarı kartı görüyor. 6. sarı kartı görüyor. Lan adam lahmacun, hani 5 tane sarı kart görmemişti Galatasaray? Böyle bir şey yok diyordu. Yalan, dolan, iftira. Bu adama bundan sonra inanmayın. Her şeyi yalan. Bunların hayatları palavra. Her şey dalga dümen. Yahu senin kendi maçında Galatasaray 6 tane sarı kart görüyor. 6 tane. Ondan sonra utanmadan, sıkılmadan diyor ki yabancı hakem geldi, 5 tane sarı kart gösterdi. Var mı diyor böyle diyor Galatasaray'ın diyor. 5 tane sarı kart gösterdiği, gördüğü maç. Gösterin bana bir tane diyor. Bu ne lan? 3 tane sapladılar sana o maçta. 3 tane sapladılar, 6 sarı kart. Takımın yarısından fazlası sarı kart görmüş. Ya bir insanda biraz utanma olur, sıkılma olur ya. Biraz hafızanızı yoklayın ya. Konuşuyorsanız böyle dangıl dungul milleti çileden çıkaracak konuşmalar yapmayın ya. Arkadaşlar bundan sonra bakın tekrar görüyorsunuz ve 25. dakikada onların taklacı Hakan'ı bir sarı kart görmüş. 71. dakikada da Fred'leri bir sarı kart görmüş. İki tane de sarı kart. Bu taklacı zaten Hakan'ın maça çıkmadan sarı kart görmesi gerekiyor. Nasıl pislikler, puşluklar yaptığını biliyorsunuz. Artı işte o Fred denen oyuncunun zaten nasıl bir kazma olduğunu biliyorsunuz. Şimdi boş verin onları. 2, 4, 6 tane sarı kartı Galatasaray bu maçta görüyor. Ne yapıyor abi? Ters algı, ters bağlama. Bunlar şimdi hakeme ne diyorlar? Bak diyorlar böyle böyle. Bunlar da işte hiç kimse sarı kart görmez. Bunlar hiç bugüne kadar bir maçta öyle 5 tane 5 tane kart da görmediler. Şöyle oldu. Bak 8 tane görmesi gerekiyordu, gösterilmedi. Falandı filandı, yalandı dolandı. Adamı bir güzel dolduruyorlar. Ondan sonra sürüyorlar çayıra. 5 tane sarı kart görüldü. Vay efendim işte bak biz getirdik, adaleti getirdik, arı kovanına çomak soktuk bilmem ne falan filan. Arkadaşlar bunu ben size havale ediyorum. Sadece şu rezilliği anlatmak için 25 dakikalık bir sohbet çektim. Hepinize saygılar, selamlar gönderiyorum. Lütfen beğenin, beğenin arkadaşlar. Bu sohbetleri yayın. Oraya buraya herkese iletin bu sohbetleri. Bu rezillikleri herkes görsün. Bakın dakikalarla, onuyla, bunuyla emek çektik. Bir bir. Gerçi bunları ben Gün gün arşivini tutuyorum da. Bakın burada var işte. Gördünüz değil mi? Görmüş mü? Görmemiş mi? Bundan sonra bu adamın haşa Allah bir dediğine inanmayın arkadaşlar. İnanmayın. İnanmayın. Çünkü bunlar bu. Bunlar böyle yalanı dolanı kendilerine amaç edinmişler, prensip edinmişler. Hayat biçimleri, yaşam biçimleri bu ya. Bu. Ey federasyon sen de gör bunları. Bu kadar rezillik olmaz ya. Olmaz. Bekliyorum konuyla ilgili yorumlarınızı. Hepinize enişten saygılar, selamlar. Hoşça kalın kardeşlerim.